Merhaba Teknaro ailesi. Eğer şu an beni bir Windows on bilgisayardan izliyorsanız bu bölüm sizin için bugüne kadar yaptığımız en önemli analiz olabilir. Daha önceki videolarımızda Windows on kurmayı, uyumsuz bilgisayarlara Windows on bir yüklemeyi ve hatta ARM devrimini konuştuk. Ve evet, sizin için bir saatli bomba tiktaklıyor. Şu bildirim var ya, hani bilgisayarı her açtığınızda karşınıza çıkan o ısrarcı Windows on bire geçin uyarısı. Microsoft bu konuda gerçekten kararlı. Ama bir yandan da milyonlarca insan yok ben almayayım diyor. Peki bu bir zorunluluk mu yoksa sadece bir seçenek mi? İşte bu bölümde tüm bu karmaşayı sizin için tane tane açıklıyoruz. O zaman lafı hiç dolandırmayalım ve herkesin aklındaki o temel soruyla başlayalım. Gerçekten Windows on bire geçmek zorunda mıyız? Aslında cevabı rakamlar veriyor. Bakın şu an bile kullanıcıların yüzde kırk ikisinden fazlası, yani neredeyse yarısı hala Windows on kullanıyor. Kısacası eğer o adımı henüz atmadıysanız rahat olun, kesinlikle yalnız değilsiniz. Gelin şu tabloya bir bakalım, aradaki uçurumu net bir şekilde görelim. Windows onun o mütevazi istekleri Windows on birde bir anda arşa çıkıyor. RAM iki kat, depolama iki kat, otuz iki bit işlemciler zaten tarih oldu. Ama, ama asıl engel çoğumuzun ilk defa duyduğu şu iki teknik terim. T P M iki nokta sıfır ve güvenli ön yükleme. İşte o meşhur Microsoft duvarının tuğlaları tam olarak bunlar. Ve işte bu durumun en can sıkıcı tarafı da bu zaten. Mesele sadece on on beş yıllık bilgisayarlar değil ki. Bakın, bir zamanların oyun efsanesi Intel i yedi yedi bin yedi yüz K veya çoklu çekirdek performansıyla ortalığı kasıp kavuran A M D Ryzen beş bin altı yüz. İkisi de Microsoft'tan kırmızı kart görmüş durumda. Uyumsuz. Yahu hala cayır cayır çalışan bu işlemcilerin bir kalemde silinip atılması adil mi? İşte bu soru milyonlarca insanın aklını kurcalıyor. O yüzden şimdi size doğrudan soruyorum. Microsoft'un bu işe yaramaz, uyumsuz dediği o bilgisayarınız gerçekten de çöp mü? Yoksa, yoksa bize söylenmeyen, gözümüzden kaçırılan bir detay mı var? Ve işte o an geldi. Bakın, bu grafik her şeyi anlatıyor. Uyumsuz damgası yiyen bilgisayarların tam yüzde altmış dördünün sorunu aslında donanım falan değil. Sorun ne biliyor musunuz? Sadece BIOS'taki birkaç ayarın kapalı olması. Yanlış duymadınız. Sorun bilgisayarınızın gücünde değil, sadece birkaç tıkla değiştirebileceğiniz ayarlarında olabilir. Şu sürekli duyduğumuz T P M'i de gelin bir aydınlatalım. T P M yani güvenilir platform modülü aslında anakartınızdaki minicik bir güvenlik çipi. Yani bilgisayarınızın içindeki bir bodyguard gibi düşünün. Şifrelerinizi, hassas verilerinizi donanım seviyesinde koruyor ve kötü amaçlı yazılımların sisteme sızmasını engelliyor. Karmaşık değil, sadece inanılmaz etkili bir koruma kalkanı.
Planımız bu kadar basit. Önce ilk adımda Microsoft'un kendi resmi aracını indirip bir test yapıyoruz. Eğer sonuç uyumsuz çıkarsa sakın panik yapmayın. Çünkü asıl sihirli dokunuş ikinci adımda. Bilgisayarı yeniden başlatıp BIOS'a giriyoruz ve orada T P M ya da P T T ve Secure Boot yazan ayarları bulup Enable yani etkin yapıyoruz. Sonra ne olacak? Üçüncü adımda testi tekrar çalıştırdığınızda o kırmızı çarpının yerinde göreceğiniz yeşil onay işareti sizi çok şaşırtacak. Aslında bugün anlattığımız her şey, Teknaro'da yavaş yavaş oluşturduğumuz büyük resmin önemli bir parçası. Hatırlarsanız daha önce uyumsuz P C'lere Windows on bir kurmanın risklerini, yöntemlerini ve ARM işlemcilerle gelen yeni teknoloji devrimini incelemiştik. İşte tüm bu analizler birleştiğinde teknolojinin nereye gittiğini çok daha net görebiliyoruz. Amacımız da size bu büyük resmi sunmak zaten. Bütün bu baskının, bütün bu konuşmaların sebebi de aslında bu tarih. on dört Ekim iki bin yirmi beşten sonra Windows on için ücretsiz güvenlik güncellemeleri dönemi resmen sona eriyor. İşte bütün hikaye bu tarihin etrafında dönüyor. Peki, şimdi bir de madalyonun öbür yüzüne bakalım. Microsoft neden bu kadar ısrarcı? Neden herkesin bir an önce Windows on bire geçmesini istiyor? Gelin onların resmi gerekçelerine bir göz atalım. Microsoft'un masaya koyduğu üç temel vaat var. Diyorlar ki Windows on bir her şeyden önce çok daha güvenli, ikincisi daha performanslı ve üçüncüsü de tabii ki daha modern ve akıcı bir tasarıma sahip. Yani kağıt üzerinde her şey harika görünüyor, değil mi? Hatta performans konusunda o kadar iddialılar ki Windows on bir tam iki nokta üç kat daha hızlı gibi gerçekten dikkat çekici bir iddiaları var. Ama işte burada küçük bir ama devreye giriyor. Acaba bu iddia gerçeği ne kadar yansıtıyor? Şimdi gelelim işin en can alıcı kısmına, direnişe. Milyonlarca insan tüm bu parlak vaatlere rağmen neden hala hayır teşekkürler ben yerimde iyiyim diyor? Hani şu meşhur iki nokta üç kat daha hızlı iddiası vardı ya. İşte bu iddia pazarlamanın gerçeği nasıl diyelim ki biraz esnetebildiğinin çok güzel bir örneği. Çünkü Microsoft bu testi yaparken Windows on bir yüklü gıcır gıcır bir bilgisayarla Windows on yüklü daha eski bir bilgisayarı karşılaştırmış. Yani aslında kıyaslanan işletim sistemleri değil, donanımların ta kendisi. Bu biraz elma ile armudu toplamak gibi bir şey. Direnişin arkasında aslında çok mantıklı üç sebep var. Birincisi, katı donanım kuralları. Birçok bilgisayar T P M iki nokta sıfır gibi zorunluluklar yüzünden resmi olarak desteklenmiyor. İkincisi, çıktığı ilk günden beri peşini bırakmayan hata ve kararsızlık raporları. Ve üçüncüsü, belki de en temel sebep, bozuk olmayanı tamir etme felsefesi. Yani Windows on milyonlarca insan için tıkır tıkır çalışıyor. Ve bu kararsızlık endişeleri, inanın hiç de boşuna değil. Yakın zamanda yayımlanan bazı güncellemelerin, başlat menüsü gibi, görev çubuğu gibi en temel şeylerin bile çökmesine neden olduğuna dair resmi raporlar var. Bu da haliyle insana, ya bir dakika ben neden acele ediyorum ki dedirtiyor.
Ama durun, bitmedi. Bütün bu denklemin bir de çok az konuşulan ama belki de en acı tarafı var. Çevresel maliyeti. Rakam gerçekten akıl almaz. Sırf Windows on birin donanım kurallarını karşılamadığı için yaklaşık iki yüz kırk milyon adet sapasağlam tıkır tükür çalışan bilgisayarın elektronik atığa dönüşme riski bulunuyor. Bu inanılmaz büyük bir çevre sorunu demek. Peki, bütün bunları dinlediniz ve tamam ben Windows onda kalmaya karar verdim dediniz. O son tarihten sonra sizi nelerin beklediğini şimdi net bir şekilde ortaya koyalım. Bu durumda akla şu soru geliyor. E o zaman belki de en mantıklısı hiçbir şey yapmamak, bildiğimiz yolda devam etmek mi? Ama işte bu kararın da önemli sonuçları ve potansiyel bir bedeli var. İşte Microsoft tam bu noktada devreye giriyor ve diyor ki, madem kalmak istiyorsun, o zaman bir B planımız var. Adı genişletilmiş güvenlik güncellemeleri, yani E S U. Bu özetle para karşılığında güvenlik güncellemelerini almaya devam etmeniz anlamına geliyor. Ama burada çok kritik bir detay var. Bu hizmetin fiyatı her sene evet tam olarak ikiye katlanıyor. İlk yıl cihaz başına altmış bir dolarla başlıyor, ikinci yıl yüz yirmi iki, üçüncü yılsa iki yüz kırk dört dolara çıkıyor. Microsoft'un mesajı çok açık, bu geçici bir çözüm, sizi en kısa zamanda yeni sisteme bekliyoruz. Peki ya E S U'ya da para vermek istemezseniz? İşte filmin koptuğu yer tam olarak burası. Bilgisayarınız ortaya çıkan bütün yeni virüslere, siber saldırılara, her türlü tehlikeye karşı tamamen savunmasız kalıyor. Bir süre sonra da yeni programlar ve uygulamalar bilgisayarınızda düzgün çalışmamaya başlıyor. Peki, bütün bunları masaya yatırdık. Şimdi ne yapacağız? Gelin, bütün bu bilgileri toparlayıp size net bir yol haritası çizelim. Aslında önünüzde iyi ve kötü yanlarıyla üç tane temel yol var. Birincisi Windows on bire yükseltmek. Artısı ne? Ücretsiz, en güncel ve en güvenli seçenek bu. Eksisi ise donanımınızın uyumlu olmama ihtimali. İkinci seçenek Windows onda kalıp E S U için para ödemek. Artısı alıştığınız sistemi güvenle kullanmaya devam edersiniz. Eksisi her yıl katlanarak artan bir maliyeti var ve bu kalıcı bir çözüm değil. Ve son olarak en riskli yol, Windows onu hiçbir destek almadan kullanmak. Tek artısı bedava olması. Eksileri ise saymakla bitmez. Ciddi güvenlik açıkları, veri kaybı riski, programların çalışmaması. Yani görüyorsunuz burada herkese uyan tek bir doğru cevap yok. Kesin şunu yapın demek imkansız. Doğru karar tamamen sizin kişisel durumunuza, yani bilgisayarınızın ne kadar yeni olduğuna, bütçenize ve en önemlisi ne kadar risk alabileceğinize bağlı.
Ve tüm bu tablo bizi aslında çok temel bir soruya getiriyor. Yaşadığımız bu süreç teknolojinin doğal bir ilerlemesi mi, yoksa bizi yeni bilgisayar almaya iten planlı eskitme stratejisi mi? Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlarda gerçekten çok merak ediyorum. Eğer bu şekilde sizin için araştıran, karmaşık konuları basitleştiren ve durumu net bir şekilde özetleyen analizleri faydalı buluyorsanız, Teknaro'ya abone olmayı düşünebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, teknolojiyle ve güvende kalın.